Evet Ömer ve YouTube bugün Outlast Komik Anlar serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bu birinci video. Arkadaşlar şöyle bir benim bir arkadaşım atarsanız YouTube kanalı vardı. Onun da linkini bırakıyorum şurada bir yere. Ona tıklayıp abone olsanız beğeneyim. O da çok güzel videolar çekiyor. O zaman iyi seyirler. Evet Ömer.
Ne?
Bir şeyler söyle.
Evet, bugün aptal bir Outlast videosu çekeceğiz. O şekilde yavrum.
Kürt Drogba sen misin?
Evet, Kürt Drago benim.
Tamam.
Boş konuştuğum için özür dilemiyorum.
Evet.
Hepinizin anasını sikeyim.
Yani emeği geçenle şimdi mi küfür edelim, sonra mı küfür edelim?
Sonra bitirince.
Bakalım.
Daha yeni başladık oyuna.
Oğlum normal buradaki kolay aslında.
Tamam, kolay olsun.
Kolay da çok kolay oğlum.
Ya kolay
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
olsun.
Zor.
Ya aptal mısın? İyi oynayabiliyor mu bak. Bir bak elini koy, elini koy.
Ha işte bu meşhur sahne artık. Oynayalım tamam. Bu düşüyordu. Bunu kaybediyordu. Aa siktir. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Outlast. Oğlum biz manyak mıyız?
Let's go!
Satayım, nereden geldik? Şuradan mı geldik? Aynen. Ne gideceğiz lan? Şuradan gideceğiz. Aa şurada bir yana geyik çıkıyordu, hatırlıyorum. Şuradan içeri gireceğiz mi? Ah!
Bak.
Amına kodum yarasası. Ah çıkar çıkar. Allah Allah al. Bu değilmiş, bu değilmiş, bu değilmiş, bu değilmiş.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Allah senin belanı versin ya.
Sağa doğru bas. Ki karşına çıkacak. Büyük ihtimalle basamaz.
Arkama giriyor. Ha buradaymış amına.
Run.
Allah Allah bismillah. Lan gir içeri, gir içeri.
Vallahi girdik herhalde.
Allah. Ol. Yani. Bak şu adam zannettim ya. Bas. Şöyle yeniden. Bas şu kapıyı. Senin ananı. Ha boğulacak mısın gizleyince?
Hmm.
Hadi ya. Sınıf?
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Kapı açınca sınıf mı geldi?
Daha demin evdeydim. Eve götür.
Dur, stamina'yı boşa kullanma. Önden geliyor. Önden geliyor. Koş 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 koş. Kapat kapat kapat.
Uy lan koştu bir şey.
Siktir lan.
The devil's whore interrupt me. North questions even now other heretics at chapel.
O şey kadın lan.
God'll guide.
Yukarı çık yukarı, adamı koyacak. Ne? Allah.
İzle izle.
Aa bu o kadın taşlar kesen.
Çıkma sakın, sakın çıkma.
You sinned when you denied the prophet your daughter. You sinned since to deny.
Görmüyor muyuz?
Nowhere else.
Uçtun adamın anasını siktin, avradını siktin da.
Kolay geliyor.
His seed begat the enemy.
Çok ses yaptık. Çok ses. Allah ölmüş abi. Şimdi o kadar ölmüyor.